Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuz istek bir videodur. Video çok istendiğinden dolayı Tense marka FKV-14P faz sıralı faz koruma rölesi üzerinde PTC ucu da bulunan cihazımızın bağlantısını uygulaması gerçekleştirdik. Yorumlardan çizimini de istemiştiniz. Şimdi sizle çizim videosunu gerçekleştiriyoruz. Kumanda devresini çizelim. Kumanda fazımızı çiziyoruz. Şöyle güç sigortamız burada. Şurası nötr. L1, L2, L3 fazımız. Biz şimdi L3 fazımızdan şöyle kablomuzu aldık. Kumanda sigortamıza giriş yaptık. Bu bizim kumanda sigortamız. Kumanda sigortasından çıkarak devremizde acil stop kullandığımız için acil stopun bir nolu kapalı kontak ucuna giriş yaptık. Şöyle acil stopu çizelim. Bu bizim acil stop. Acil stopun bir nolu ucu. Acil stopun iki nolu ucundan çıkarak devremizde termik röle kullandık. Termik rölenin 95 nolu ucuna giriş yapıyoruz. Şurası 95 nolu ucu. Bu ise termik röle. Termik rölenin 96 kapalı kontağından çıkarak bizim devremize faz sırası faz koruma rölesi kullandığımız için faz koruma rölesi kapalı kontağını kullandık. Bu nedenle kom ucu olan 2 nolu uca giriş yaptık. Şurası 2 nolu uçtu. 3 nolu uç ise kapalı kontaktı. Bu ise faz koruma rölesi. 3 nolu kapalı kontağına çıkarak bizim devremize artık durdurma butonu olacağı için stop butonunun 1 nolu kontak ucuna giriş yaptık. Şurası da bizim stop butonumuz. Stop butonu, stop butonu 1 nolu ucu. Stop butonu kapalı kontaktır. 2 nolu ucundan çıkarak artık devremize start verecek olan start butonunun 3 nolu açık kontak ucuna bağlıyoruz. Şu da start butonumuz. Start butonunun 3 nolu ucu. Start butonunun 4 nolu ucundan çıkarak artık devremizi çalıştıracak olan, motoru devreye sokacak olan kontaktörün A1 ucuna bağlıyoruz. Kontaktörümüze N ismini verelim. Kontaktörümüzün A1 ucu. 220 volt bobinli kontaktörümüzdür. Kontaktörün çalışması için A2 ucuna ise nötr hattını bağlıyoruz. Şurası ise nötr hattı. Nötr hattı buradadır. Normalde şuradan şöyle devremizin nötr hattını tamamlayabilirsiniz. Şimdi burada eksiğimiz ne? Devremizin sürekli çalışması için mühürleme yapmamız gerekiyor. Mühürlemeyi nasıl yapıyoruz? İster stop butonunun 2 nolu ucundan çıkış alabiliyorsunuz. İster start butonunun 3 nolu açık kontak ucundan kablo çıkartarak mühürlemeye başlamış olursunuz. Biz devremizde 3 nolu uçtan bir tane kablo çıkardık.
Mühürleme yapacağımız kontaktör olduğu için kontaktörün 13 nolu ucuna bağladık. Bu da M kontaktörü. Kontaktörün 14 nolu ucundan çıkarak burada biz mühürlemeyi ister start butonun 4 nolu ucuna, isterse devrenin arasında farklı bir kontak olmadığından dolayı M kontaktörünün A1 ucuna bağlayabilirsiniz. Biz uygulamada 14 nolu uçtan çıkmış olduğumuz kablomuzu start butonun 4 nolu ucuna bağladık. Bu şekilde kumanda devremizi oluşturduk. Şimdi çalışmasına bakalım. Kumanda sigortasını kaldırdık. Eğer acil stop basmıyorsak kapalı kontak olduğu için elektrik gerilimini termik rölenin 95 nolu ucuna getiriyor. Termik rölede atık değilse, herhangi bir sorun yok ise kurulu olduğunda kapalı kontak oluyor. 96 nolu ucundan elektrik gerilimi çıkarak faz koruma rölesinin 2 nolu kom ucuna giriş yapıyor. Faz koruma rölesi ise faz sırası normal ise, fazlardaki voltaj dengesi normal ise, bizim faz korumada PTC ucu da var. PTC ucu bağlı ise motor sıcaklığı normal olduğunda burada kontak kapalı oluyor ve elektrik gerilimi stop butonunun 1 nolu ucuna gelmektedir. Stop butonuna basılı değil ise kapalı kontak olduğundan dolayı 2 nolu ucuna enerji çıkarak start butonunun 3 nolu ucuna ve M kontaktörün 13 nolu ucuna enerji gelmektedir. İkisi de açık devre olduğundan dolayı kontaktörümüz çekmiyor. Start butona bastık, devreyi kapattık, M kontaktörü çekti. M kontaktörü çekince açık kontağını kapattı. Biz elimizi start'a çeksek dahi elektrik gerilimi kendi kontağı üzerinden devreyi tamamlayacaktır. Bu şekilde çalışacaktır. Daha sonra biz acil stop basarsak, termik röle aşırı akım görürse, açarsa, faz koruma rölesi faz sırasında sorun yaşarsa, faz yokluğu görürse, faz fazlalığı görürse, yani voltaj yüksekliği, voltaj düşüklüğü görürse ya da motor ısınırsa faz koruma rölesi buradaki devreyi açacak ve sistemi durduracak. Ya da biz motoru durdurmak istiyorsak stop butona basarak sistemi durduruyoruz. Kumanda devresi bu şekilde. Çok istediğiniz bir videodu. Bu nedenle size detaylı bir şekilde anlatmak istedik. Şimdi ise faz koruma rölesini bağlayalım. Şöyle sizlere faz koruma rölesini çizeceğim. İki tane ışığımız var. Biri out ışığı, biri ise hata ışığı. Burada ise 4 tane klemensimiz mevcut. Şurası P. En sağdaki kısım P. 1 nolu uç, 2 nolu uç, 3 nolu uç. 2 nolu kom ucu. Şöyle yazacağım. 2 numara kom ucu. Yani ortak uç. Ortak ucumuz. 1 numara ise açık kontak. 3 numara ise kapalı kontak.
Yani şurası kapalı kontak. Burası ise termistör ucu. Aşağıda ise şurası N yazan yer nötr. 1, 2, 3 tane ucumuz var. Bunlar ise L1, L2, L3 uçlarıdır. Şimdi bunları nasıl bağlıyoruz? Nötr'e aldık kablomuzu geldik. Nötr hattına bağladık. L1'e geldik. Şuradan atlıyoruz bakın. Atladık. L1'e bağladık. Buradan geldik L2'yi getirdik. Atlamalar çiziyoruz. Bunu atladık. L2'ye bağladık. Buradan geliyoruz. Yine aynı şekilde atlıyoruz. Buradan geldik ve L3 ucuna bağlantımızı gerçekleştirdik. K otomat sigortamızdan L1, L2, L3'ü bağladık. Biz normal şebekeden gelen hattımızın arasına buralara sigorta vardı. Şöyle sigorta çizelim. Burası 3 faz sigorta. Bizim buraya kadar hattımız bağlıydı. Biz L1, L2, L3 fazından kablolarımızı sigorta çıkışından aldık. Buradaki L1, L2, L3'e bağladık. Nötr ise nötr dağıtım klemensine bağlantısını gerçekleştirdik. Eğer siz motorda termistör var ise, PTC var ise bir ucunu P yazan yere, bir ucunu ise N yazan yere bağlıyorsunuz. Biz uygulamamızda motorda termistör ucu olmadığı için buradan P'den bir tane kablo çıkardık. Nötr klemensine bağladık. Yani burasını kısa devre yapmanız gerekiyor. P ile N ucunu köprü atmazsanız faz koruma rölesi çalışmaz. Bu nedenle PTC ucu bağlıyorsanız P ile N ucuna bağlıyorsunuz. Eğer motora PTC ucu yok ise N ile P ucuna bu şekilde bir tane köprü atıyorsunuz. Uygulama videomuzu da görebilirsiniz. Kumanda devresinin çizimi bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.